Adnan Oktar ve siyaset değil mi? Hadi bakalım. Pog. Müziği kapatalım. Açalım. Ve arkadaşlar galiba abuk subuk bir roller coaster'ın içine gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Ne hayatım, ne hayatım? Fucking. Fucking tütün kan. Fucking tütün kan. Meme var, dikkat et. <laughs> Ölümden öte köy mü var amına koyayım? <laughs>
Adnan Oktar bir gün uyanıyor.
Adnan bebek.
Bir anda bir hareketlenme oluyor. İşte dolgun dudaklar, çoğunda
Meme dediğin bu mu abi? Bu mu abi meme dediğin? Elinde tutulan bir top mu amına koyayım? <laughs> Oğlum var ya, çok acayip adamlarsınız. Bayılıyorum ya.
platin sarısı saçlar, geniş kalça, büyük göğüsler,
Vay. Aa, biraz göt varmış.
kalça, büyük
Bak. Vay be. Tüh. Ulan ban yedik, görüyor musun?
göğüsler.
Oha ya. <laughs> Ananı sikeyim, memeye bak.
E, öncesinde hazırlanmış dört beş
Ya başa alayım arkadaşlar. Tamam yani. Oha oğlum ya. Ya yok artık. <laughs>
Adnan Oktar bir
Oha oğlum. Kardeşim kafa tatili hayırlı olsun ya. Kafa tatili hayırlı olsun abi. Niye açtırıyorsunuz böyle videoları amına?
gün uyanıyor. Bir anda bir hareketlenme oluyor. İşte dolgun dudaklar, çoğunda platin sarısı saçlar, geniş kalça, büyük göğüsler.
Oh. Süper.
E, öncesinde hazırlanmış dört beş takım elbisesi var Adnan Oktar'ın ve işte kadınların hepsi yarı çıplak kıyafetlerle bu takım elbiseleri ona tutuyorlar.
Ne? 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 Nasıl ya? Arkadaşlar normal bir şey mi bu amına koyayım? <laughs> Yani ne abi, üç yüz Spartalı'daki Pers kralı mısın amına koyayım? Böyle kadınlar yarı çıplak gelip sana kıyafetlerini gösteriyor falan.
O seçtiği zaman kıyafeti kadınların hepsi görevlerini biliyorlar.
Maşallah hocam.
Didem hocam buyurun.
Hocam e, göz güzel bir şey <laughs> gerçekten. Renkli göz çok güzel bir nimet. Ama sizin gibi derin ve anlamlı göz çok çok büyük bir nimet.
Maşallah. Ulan maşallah.
Maşallah. Gerçekten çok derin bakıyorsunuz.
Çok derin
Maşallah.
Maşallah.
bakıyor amına koyayım.
Çok keskin. Maşallah.
Ve bana yakından zoom yapıldığında yakışıklılığım daha da ortaya çıkıyor.
Adamın acıması yok ki. Mütevazı olmaya gerek yok. Adam onun için kıyafetlerini tutacak insanlar alabiliyor amına koyayım. Yarı çıplak kadınlar. Hani <laughs> bu adam ne mütevazı olacak.
Saati takarken ve çoraplarını giyerken öncesinde fön makinesiyle ısıtılıyor ve fön makinesiyle ısıtıldıktan sonra Adnan Oktar'a çorabı ve saati takılıyor. Çünkü e, saatinin metalinden rahatsız olduğu ve her şeyin
Bu adam ölmez lan. Ölmez abi bu adam. Bu adam her şeyi ayarlar ve ölümsüz olur yani. Bu ne abi?
belli bir sıcaklıkta olması gerektiğini şey yapıyor.
Rusya'nın en önde gelen İngilizce gazetesi olan Pravda'da bugün yazınız çıktı hocam. Yazınızda günümüzde ülkelerin Rusya'yı yalnızlaştırma politikası sürdürdüğünü ve bunun yanlışlığını
Kadınlardan işte iki tanesi, üç tanesi gazeteyi tutuyor ve hiçbir şekilde el teması yok. O okuyor, böyle bakıyor, kafasını sallıyor. O kafasını salladığında kadınlar sayfa çeviriyorlar.
Bir next level geldi. Bir next level geldi. Kıyafetler tutuluyordu okey. Ama gazeteni sana tutuyorlar. Ve sen hmm yapınca birileri o sayfayı değiştiriyor amına koyayım. Oğlum ne iyi bir hayat lan bu.
Şimdi bana ne gelebilir?
Hayır, iyi derken şöyle diyorum. Hayır, insanlara hükmetme, hizmetçileri olma falan olarak değil. Oğlum hiçbir şey yapmana gerek yok lan hayatta. Yapıyor birileri zaten senin için, anladın mı? Easy hayat, hayat yani.
Kola, çay, kahve. Geçen gün Konya pidesi yaptırın dedim. Oo, kel alaka. Kardeşim, o sofralar nedir böyle ya? Cennet sofrası. Sofrayı da hazırlayan Allah. Benim kız arkadaşlarım böyle güzel yaratan da Allah. Onlar böyle afif, iffetli, temiz, namuslu.
Of be ustam.
O arada tabii kadınların hepsi
<laughs> Bak bak. Afif, iffetli, çok gittik, temiz, namuslu.
etrafında onlardan rapor alıyor, neler oldu, ne bitti, onları konuşturuyor ve sonrasında artık dışarı çıkmaya hazır olduğu düşünülüyor.
<laughs> Bir parmağın niye yalıyorsun diye sormuş. Dondurma tabağı o kadar yarrak gibi ki dondurma yiyorum. Abi elimle destek almadan parmağımı yani kaşığa koyamıyorum. O yüzden de parmağım hep dondurma oluyor amına koyayım. İrem de yalıyor aynen. Yayında böyle yalayayım hayatım tabağı. Böyle yiyeceksin diye. Yapardım yayında olmasa.
Dışarıda da erkek ekip var. Dışarıya telsizlerle haber gönderiyorlar. İşte abi hazır. Bu arada tabii Adnan Oktar'ın arabaları hazırlanmış oluyor. Arabanın koltukları mevsim şartlarına göre belli bir sıcaklığa getiriliyor. İçi başka bir sıcaklıkta oluyor. Koltuk başka bir sıcaklıkta oluyor. İşte yanda tutacağı yerler, oturacağı yerler özel dezenfektan ilaçlarla dezenfekte ediliyor. Sonra Adnan Oktar geliyor. Arabalardan birini yine aynı takım elbiseleri seçtiği gibi seçiyor.
Oğlum böyle düzen nasıl kuruluyor lan? Var mı bunun bir rehberi amına koyayım? Bu ne ya? Oh ya, oturduğun yere kadar sıcaklığı ayarlanıyor abi. Ne, ne bu ne lan?
Alışveriş merkezine giriyor ve alışveriş merkezinde örgüt üyelerini belli yerlere koyuyorlar. Şimdi burada Adnan Oktar'ın alışveriş merkezine gitmesindeki amaçlardan en küçüğü alışveriş yapmak aslında. Dahası orada bir boy gösterisi yapıyor. Bir kendini gösteriyor, bir etrafa şey yapıyor.
Kral amık.
Onun dışında etrafında tabii yakışıklı erkekler var. Bir bunları da orada gösteriyor. Ve oradaki kızları da kontrol ediyor. Örgüt üyeleri sürekli birbirleriyle telsiz aracılığıyla haberleşiyorlar. Yine yolda giderken
Oğlum ne kadar giga chat bir organizasyon bu ya. Adamlar abi tarikat mı artık ne bunlar <laughs> bilmiyorum böyle hani yani tarikat diye içeri girdiler herhalde değil mi? Örgüt daha doğrusu ha. O kadar giga chat bir örgütler ki toplumun içine özgürce çıkıp adam rekrutluyorlar lan. Hani
de durakta mesela
arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Oğlum saka yapamayan birazcık chill ol kanka, biraz espri yapmak kaybetmeyelim bunları amına koyayım. Evet, adamların ne olduğu ortada. Adam neden hapiste biliyoruz abicim. Taşşak makara yani. Bu kadar takılma oğlum. Adamları niye öveyim amına koyayım giga chat diye.
görüyor işte duraktaki kırmızı etekli kız.
Yanlış biliniyor halk arasında. Yani, yani cinsel organı vardır. Gider kafalarsın. Girer ilişkiye girersin. Bitince de işin gönderirsin. Çektiğin fotoğraflarda gösterir, tehdit edersin.
Ne bu? Neyin stepleri abi? Birini ele geçirme stepleri mi bu?
Yani cinsel organı vardır. Gider kafalarsın.
Tamam. Bu bir ş- tabii cinsel organı vardır.
Girer ilişkiye
Öyle bir info abi bu. Cinsel organı varmış.
Yalan bilgi.
girersin. Bitince de işin gönderirsin. Çektiğin fotoğraflarda gösterir, tehdit edersin. Yahut ağzını burnunu kırarsın.
Peki sıfırdan yüze buraya nasıl geldik? Yani ilişki, okey, seks, sonra çektiğim fotoğraflarla tehdit.
Böyle bir şey yok kardeşim. Kadın melek gibidir. Meleği andırır.
En arkadaki arabada da kız tavlama ekibindeki erkeklerden biri oluyor mutlaka. O tesadüf gibi o arabadan iniyor, o duraktaki kızla tanışıyor. Bir şekilde bu kızı içeriye almaya çalışıyorlar. Örgüte katmaya, Adnan Oktar'la tanıştırmaya bakıyorlar. Sonrasında da yayın için A dokuz stüdyosuna gidiyor.
Arkadaşlar biraz öğrenin lan. Bak adamlar eforsuz. Ez abi, Ez Club yani. Helal olsun, böyle mi işliyor yani? Hakikaten yolda bile görüyorlar, alıyorlar mı? O kadar mı iyiler bu konuda?
Herkesten aldığım tepki aynı. Ne yapıyor ki Adnan Oktar? İşte çıkıyor, dans ediyor. Evet, asıl yaratmak istediği algılardan biri bu.
Komünistlerin elinden seni alan biziz. Öyle gevrek gevrek konuşamazsın. Seni sokağa çıkaramayacak hale getirirlerdi komünistler.
Monkas abi. Siyaset de mi vardı yayınlarında? Ben bilmiyorum.
O yayınların çok büyük misyonları var. Arkada siyasi bağlantılar, kişileri karalamalar, kamera önünde Adnan Oktar ne yapıyor ki dans ediyor algısı yaratıyor insanlarda. Adnan Oktar bu sistemi niye kurdu? Zor bir çocukluk yaşamış bir kişi. Annesi, üvey babası ve fakir bir aile içinde büyümüş. Bir kısım kaynaklara göre işte üvey babasının tacizine uğradığı vesaire de söyleniyor. Etrafındaki insanların hepsi de aslında Adnan Oktar'ın sahip olmak istediği özelliklere sahip. Birisi zengin, öbürü güzel, öbürü yakışıklı, öbürünün ailesi şahane.
Seces fuck ne oldu oğlum? Bir kitap roman karakteri gibi bir adam çıktı lan. Böyle travmalarından dolayı bir örgüt kuran bir adam hikayesi.
Aslında çocukluğunda, gençliğinde yaşayamadığı hayatı kendinde yaşayıp çevresindeki insanları da işte kendi yaşattığı acıyı yaşatma amacıyla kurduğu bir düzen.
Hasbinallah.
Bir organize suç örgütünden bahsediyoruz. Organize suç örgütü kurmak suçlamasıyla yargılanıyordu Adnan Oktar.
E tabi.
Oktar'a birden fazla suçtan örgüt yöneticisi on dört sanıkla birlikte dokuz bin sekiz yüz üç yıl altışar ay hapis cezası verildi.
Tamam da neden mesela e, hani şey değil? Ölene kadar hapistesin değil de dokuz bin sekiz yüz yıl. Neden abi? Çok merak ediyorum mesela. <laughs> Yani what the fuck ya? Ya ölmezse mi? Oğlum ne diyorsunuz? Of, öyle bir taradınız ki chat'i amına koyayım. Arkadaşlar bu yüzden emote kullanmaya alışmamız gerekiyor. Hiçbir anlamıyorum ki. <laughs> Şu an ya <laughs> o akıyor gidiyor amına koyayım. Durdurmam lazım yani. Okey, soru sormadım varsayın. Yok olduk ya. Bakıyorum ama görmüyorum oğlum yani.
Ya bu adamlar bu sporu yapıyor chat. Bak yüz kırk journos gerçekten yapıyor bu sporu. Farklı iş sergiliyor abi. Clap abi. Mehdi mi? Kaç Mehdi oldu abi? Polat Alemdar da Mehdi oldu agalar. Ne yapacağız abi? Bu nedir abi peki? Acaba hakikaten Mehdi mi oluyorlar lan kafalarında falan? Bir tane yok mu amına koyayım ya? Din konusunda çok yanlış bilgilendiriliyoruz abi. Çok yanlış bilgilendiriyoruz chat ya. Zırt pırt Mehdi çıkıyor, herkes birbirine sallıyor falan. Vallahi kötü ya. Bahadır dijital olan oğlum. Dijital olan Bahadır. Sonu var, kapatma. <laughs> Bahadır Kek ve ulan bir tane o yok ki şeyinde. Omega Lul'la karıp atalım herifin adını.
Mehdi bana benziyor, ne yapayım?
The fuck?
Ya Mehdi diyor küçük burunlu diyor. E benim burnum küçük, ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? Alnı açık diyor, alnım açık geniş.
Baho baho olur, baho olur.
E sırtımda ben, e var benim sırtımda ben var. Köfte.
Panda, emot babacım. Dark, emot.